Bolu Yuva köyünde yaşanan zehirlenme vakaları korku yarattı. Henüz zehirlenmelerin neden yaşandığı belirlenemedi ancak uzmanlar HÜS olarak bilinen hemolitik üremik sendromuna dikkat çekti.
HÜS dediğimiz hastalığın belirtileri Bolu'daki vakalarda görülüyor mu sizce?
Ee, önce HÜS nedir ondan kısaca birkaç cümleyle bahsedeyim. Ee, evet benziyor. Oradaki e, yaşanan olay ve e, bu çok sayıdaki vaka büyük ihtimalle hemolitik üremik sendrom dediğimiz, kısaca da HÜS dediğimiz tabloya uyuyor. Ee, yakında da büyük ihtimalle yetkililer tarafından açıklanacaktır. E, hemolitik üremik sendrom normalde e, toplumda ve dünyada hatta yaygın olarak görülen, çoğunlukla kolibasili diye tarif ettiğimiz bir e, bakterinin özel bir türünün, özel bir toksin üreten türünün yol açtığı e, nadir görülen ama ağır bir tablo. Karın ağrısı, kusma, ateş tablosuyla başlıyor e, hastalık süreci. Buraya kadar normal. Şu anda da mevsim gereği çok fazla etrafımızda ve hastanelerde çok gördüğümüz tablolarla benzer şekilde seyrediyor aslında. Ama bunun peşine bu toksinle karşılaşmış olan çocuklarda e, aniden başlayan halsizlik, solukluk, e, vücutta şişme, e, renginde değişme, cildinde e, eskiye göre daha bir soluk görünüm ve ara ara kendiliğinden olabilen kanamalar. E, yine dediğim gibi ödem ve şişme, idrar miktarında azalma, idrar miktarında ve renginde koyulaşma gibi belirtiler e, ortaya çıkarsa bu çocukta HÜS olabileceğini düşünüyoruz.
Çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı doçent doktor Sevil Bilir Göksügür, HÜS hastalığına suyun yanı sıra az pişirilmiş gıdaların da neden olabileceğini söyledi.
Sağlık Bakanlığı'ndan bazı yetkililer orada bulunan sudan e, numuneler aldılar. Bu numuneler laboratuvarlara gönderildi ve şu anda incelemeler devam ediyor. E, bu HÜS dediğimiz hastalık e, içilen suyla bulaşılabilir mi?
Suyla bulaşabilir. Ee, çok eskiden, eski yıllardan beri bilinen bir tablo. Dünyada pek çok ülkede görülebiliyor ve ara ara böyle Bolu'daki gibi vaka kümelenmeleri olabiliyor. Yani aynı yerden birden fazla vaka aniden peş peşe görülebiliyor. E, su tabii ki e, olası nedenlerden bir tanesi ama ayrıca tipik olarak e, tarihsel geçmişinde bilinen bu HÜS için az pişmiş etler, e, mesela hamburger eti çok klasik bilinir, hamburger hastalığı falan diye bazı kaynaklarda geçer. E, ayrıca az pişirilmiş süt ürünleri ve e, iyi yıkanmamış salata malzemeleriyle veya iyi hijyene dikkat edilmemiş meyve sularıyla bulaştığı da biliniyor. Ayrıca da insandan insana da bulaşma olabiliyor el hijyenine dikkat edilmezse.
Göksügür, hastalığa yakalanan kişilerde böbrek yetmezliği oluştuğunu ve diyaliz tedavisi uygulanması gerektiğini dile getirdi.
E, esas problem burada ağır böbrek yetmezliğine yol açması. Hızlı gelişen ve bayağı e, hızlı bir şekilde kötüleşen böbrek yetmezliğine ve hücre düşüklüklerine, bunlara bağlı kan düşüklüğü ve e, kanamalara yol açabiliyor.